Şimdi ne 23 Nisan'ı, 23 Nisan milli bir bayram. Bu bayramda neler olmuş? Mustafa Kemal var, silah arkadaşlar var. O meclisin açılması Türkiye için bir büyük hadise. 23 Nisan milli ve aynı zamanda bizim için dini değeri çok yüksek olan bir bayram. 23 Nisan'ı açmak, 23 Nisan'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde toplanmak üzere gelmiş olan insanlar Türkiye'nin en kahraman, en cesur, en alim insanları. Onların görevi işgal altına girmiş olan vatanı kurtarmaktı. Ve Allah onlardan razı olsun. Her biri evliya değerinde insanlar. İçlerinde hocalar var, hacılar var, bir yığın insan var. Ama her biri kahraman. Ve o meclis dualarla açılmış. O meclis Kur'an hatimleriyle açılmış. Sadece Kur'an hatimleri değil, aynı zamanda Mustafa Kemal tamim ediyor. O tamimde, Nutuk'ta var o. Herkes Sahih Buhari tilavet ederek, yani Sahih Buhari'nin tüm ciltlerini okuyor bu insanlar. Dua ediyor Peygamberimize. Ve o peygamber, o meclis dua ile açılmış, Kur'an ile açılmış olan bir meclistir. Türkiye'nin istiklalini kazanmak için yapılan karargah açılmıştır. Dolayısıyla sadece milli değil, aynı zamanda dini değeri çok yüksek olan bir olaydır. 23 Nisan'ı kimsenin de küçümsemesi, bazıları anlamadı, anlamıyor da. Milli hakimiyet diyorsun. Senin demokrasinin de esası, bağımsızlığının da esası o milli hakimiyettir.
Yürür hilale, azmimiz kıvılcım, iman meşale. Tutuşan gönüller yürür hilale.